CNBC ekranındasınız. Art-e'den bir akşam tekrar merhabalar. Artık yavaş yavaş hafta sonuna doğru yol alırken yine sizin için şahane bir program hazırlamaya çalıştık. Ve öyle bir stüdyo konuğumuz var ki ünvanlarını sayarken bile bir dakika geçeceğini düşünüyorum. Caz müzisyeni, orkestra şefi, besteci ve ses mühendisi Genco Arı bizlerle birlikte. Çok mutluyum. Hoş geldin.
Ben de çok mutluyum.
Nasılsın?
Sen nasılsın? Çok teşekkür ederim.
Çok iyiyim. Seni ağırladığım için daha da iyiyim. Gün motivasyonu oldu benim için.
Ah, çok teşekkür ederim. Ben zaten programa da bayılıyorum. Zaten sosyal medyadan da yazdığım üzere <laughs> hayranlıkla takip ediyorum.
Bu çok mutluluk verici bizim için. Yani senin gibi birinin Art-e'yi takip etmesi bizler için çok çok keyifli, tüm ekipçe üzerimize alalım. Bu arada şunu merak ediyorum. En çok hangi Genco var bu ünvanlardan şu anda oturan? Ha, çünkü bu ünvanlar için gerçekten zaten bu kariyer nasıl yaratıldı az çok birazdan konuşacağız ama şu an oturan hangi Genco daha çok?
Ya tiyatral bir yerden söylemek istemiyorum ama sadece müzik seven birisiyim.
Ya da bunu cevaplayabilir miyiz?
Yani bütün bu ünvanların hiçbir önemi yok aslında. Onlar sadece yaptığım işi betimleyebilmek için kullandığımız terimler gibi bakıyorum. Ben çok müzik aşığı bir insanım. Onlar da yapabildiğim, becerebildiğim şeyler.
O zaman hayatı daha güzel kılmak için mi müzik girdi hayatına?
Yani müziğin içine doğdum aslında böyle bakarsak.
Evet, çok fena hikayeler var.
Yani benim seçme şansım olmadı. Kendisi de seyrediyorsa kulakları çınlasın. Babam zaten muazzam bir davulcu, caz müzisyeni. O zaten ben henüz doğmak üzereyken bütün planları yapmış, kitaplar hazırlanmış. Ya benim başka şansım yoktu zaten.
Ya bir taraftan bu tabii böyle biraz daha sert bir tınıda duyuluyor. Evet, benim başka şansım yoktu çünkü o zaman gerçekten hayatımızdaki o varoluşumuz neye hizmet ediyor onu kaçırabiliriz. Ama bir taraftan da şimdiki Genco Arı'ya baktığım zaman hakikaten zaten içeride de bu çok yoğun şekilde varmış ve aslında babanın desteğiyle beraber daha da fazlalaşmış gibi hissediyorum ama ne dersin?
Tabii ki. Yani daha küçük yaşlarımda babama çok kızıyordum tabii. Yani niye bu kadar baskı kuruyor efendim? Ama yani böyle 30'dan sonra, hele ki 40'tan sonra ne kadar kıymetli bir emek olduğunu gün geçtikçe insan daha iyi anlıyor.
Şunu izleyicimize anlatalım bence. Kartondan piyano yapma hikayesini. Bu çok esaslı bir hikaye çünkü.
Bunu nereden buldunuz? Aşk olsun, ne güzel.
Ben buldum, araştırdım, buldum ve çok ilgimi çekti.
<laughs>
Daha doğrusu çok etkiledi. Yani bir taraftan tabii o kadar küçük yaşta bir çocuk için bu zor da bir disiplin ama ben anlatmayayım. Ne olur bu hikaye sizde kalsın. Yani izleyicimize anlatalım.
Yani şimdi böyle biraz fakir edebiyatı gibi olsun ama anlatayım. Çünkü gurur duyduğum bir şey.
Ama gerçek. Evet.
Şimdi caz müzisyenleri hala ülkemizde böyle çok rahat ve refah halde yaşamıyor. Çünkü müziğe, yani caz müziğine çok ilgi yok. Evet, elbette kemik bir kitlemiz var ama o zaman tabii ki daha da gerilerde. Babam bir caz davulcusu ve adamcağız beni piyanoya kabul ettiklerinde bir anda bir hafta içinde piyano alması gerekiyor ve alamadı tabii, yani ne yapsın. O da çok zeki bir adam. Hemen bir çözüm buldu. Aldı beni elimden tuttu götürdü konservatuara. Cetvel bir şeyler. Bütün her şeyi çizdi. Onları geldi çok güzel duvara çizdi.
Ha, birebir piyanonun ölçüsünü aldı ve onu mu çizdi?
Tabii tabii o piyanoyu birebir konservatuara geldi. Kadıköy'deki binamıza, eski binamıza. Orada birebir çizdi, duvara çizdi. Sonrasında ben 6 ay o duvarda piyano çalıştım. Ve bütün eserleri orada okumaya başladım ve çalmaya başladım. O sesleri çalarken duyduğumda absolut kulak olduğumu, mutlak kulak olduğumu anlaşıldı. Ve o süre içerisinde de bizim konservatuarımızın İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda rektörlüğe bildirilerek ilk kez geçmişten bugüne 6 sınıf atlatılan bir öğrenci oldum. Duvar sayesinde.
Parmaklar ne oldu? Parmaklar biraz güçlenmiş, biraz güçlenmiş.
Güçlendi biraz.
İnanılmaz bir hikaye gerçekten bu arada. Bununla ilgili konuşurken şimdi ne hissediyorsunuz baba ve oğul?
Yani babamla bizim şöyle, daha bu sabah konuştuk. Ben onun en iyi arkadaşıyım. Kendisi bana bunu söyledi ve tabii ki ben bundan onur duyuyorum. Çünkü Necdet Arı çok kıymetli bir müzisyen, çok değerli bir adam. Ama her şeyin ötesinde zarif de birisi. Beni şu anda kendisine kendimi beğendirmek zorunda hissettirmediği için bir baba olarak en kıymetlisi benimle gurur duyduğunu, fakat gurur duyduğunu da şımartmadan yetiştirmenin peşinde düştüğünü çok.
Çok da zor bir çizgi.
Yani ama müthiş prensipli bir adamdı, sert de biriydi gerçekten. Fakat yani Tanrı ondan gerçekten binlerce kez razı olsun. Çünkü bugün neye sahipsem ya da değilsem tüm güzel özelliklerimi ondan aldım.
Ha, bu küçük Genco mu? <laughs> Harika.
Evet.
Ben bu arada tabii ekibimiz hazırladı. Ben görememiştim. Şahane fotoğraflarmış bir yandan da. Evet, o zaman selamlar olsun.
Teşekkür ederim.
Ve <laughs> o zaman bir selam daha gibi bir yerde.
Anne.
Ben şimdi o zaman hem hediyemi öğretmenim göstereyim hem de prodüktör albümünü konuşacağız. Şöyle bir, ben biraz kapanmayı hala beceremiyorum bunu. Biraz yukarı mı kal?
Senin kapanman mümkün değil.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Tamam, şimdi prodüktör albümünü konuşalım. Burada inanılmaz isimler var plağımın ve hediyemin üstünde. Şöyle göstermeye devam edebilirim.
Evet, Teoman, Günce, Göksel, Fikri Karayel, Büşra Pekin, Cem Yılmaz, Burcu Arı, Tepki, Melek Mosso, Evrencan Gündüz, Şampiyonlar Ligi var ve bir de Genco Arı düzenlemesi var tabii. İnanılmaz bir düzenleme. Nasıl prodüktörden aldığın keyif?
Müthiş zevk aldım. Gerçekten yani oluştururken ayrı zevk aldım. Burada çalıştığım arkadaşlarımın hepsi zaten çok çok eski arkadaşlarım. En yeni Kerem'le tanıştık ama o tepkiyle, o da şahane bir adam. Bu albümü hazırlarken gerçekten herkes çok canı gönülden içindeydi. Ve benim işimi çok kolaylaştırdılar her anlamda. Çok büyük bir uyum içindeydik çünkü.
Peki hangi şarkı hangi müzisyene, bunun örtüşeceğine kim karar verdi? Nasıl bir örtüşme oldu?
Sanırım bu birazcık tecrübeyle alakalı. Yani uzun yıllar birilerine bir takım şarkılar yapıp o şarkılardan nasıl sonuçlar aldığımızı fark edip sonrasında olumlu ve olumsuz tepkileri öğrendikten sonra aslında prodüktörlük ne yapacağını değil, neyi yapmayacağını bilmekle ilgili.
O da zaten daha da zor bir durum olsa gerek diye düşünüyorum.
Bilmiyorum, tecrübeyle ilgili olduğundan eminim ama.
Şimdi bir de şöyle bir şey var tabii. Farklı türleri bir araya getirme konusunda da muazzam bir yetenek var.
Çok büyük bir sıkıntıydı o, evet.
Onun dengesi nasıl kuruluyor?
Yani repertuar aşamasında bu konuya çok özen gösterdik. Çünkü bir yandan bir sound bütünlüğü olması gerekiyor. Bir yandan bütün sanatçıların hepsi birbirinden değerli insanlar. Hiçbirinin birbirinden bağımsız soundlarda, yani arkasından peş peşe çaldığımızda hiç kimse hay Allah bundan sonra da ben mi olsaydım, ondan önce de ben mi olsaydım demeyeceği şekilde olmalı. Zaten öyle insanlar değil ama sanatsal anlamda sound bütünlüğü için söylüyorum. Bunları tasarlamak tamamen besteleri oluştururken, hangi besteyi yapacağımızı, bu albüme koyacağımızı seçerken oluştu. Farklı janraları bir potada eritebilmemizin de en önemli kısmı stüdyomuzun analog ekipmanlarının ağırlıklı olması. Çünkü aynı ekipmanlarla dijital işlemelerimizi de, dijital işlenen şeyleri de analog olarak tekrar işledik.
Nasıl yani? Şimdi burada hem bu albümde hem analog hem de elektronik bir arada.
Analog da şöyle yanlış bilinen bir şey var, onu düzeltmek isterim naçizane. Elektronik zaten analog dediğimiz şey elektronik olmadan olmuyor yani bizim yaptığımız müzikte. Dolayısıyla elektronik müzik zaten analog olarak da yapılabilir. Esas analog olarak yapılır. Çünkü elektrik sinyalini müziğe çeviren osilatörler, aman şimdi böyle detaylı bilgi. Yani bunun gibi.
Ama her güne yeni bir bilgi oldu bizim için. Ben çünkü böyle bilmiyordum gerçekten.
Ya elektronik müzik bilgisayarla yapılır bilgisi yanlış bilgi.
Aa, ben gerçekten...
Bilgisayarla elektronik müzik yapılabilir. Doğru bilgi mesela.
Ve onun içinde ince bir nüans var.
Tabi bu nüans da çok önemli. Ayrıştırıcı da bir yandan. Ama biri iyidir, biri kötüdür diye bir şey yok.
Hepsinin lezzeti kendine göre çok farklı. Çünkü yani bir tane bilgisayar, bir tane laptopla acayip işler yapan çok genç, müthiş prodüktörler var.
Genco Arı için hangisi daha iyi peki?
Ben biraz analog seviyorum.
Değil mi? Sanki bundan önce de hep o tınılar vardı.
Biraz analog seviyorum ama tabii yani bugün hala güncel şeyler yapabiliyorsam da bunları analog ve o bilgiyi günümüze taşırken hiçbir zaman klas olmasından ödün vermeme çabasıyla başardığımı düşünüyorum.
Klas nedir? Neden böyle bir cümle kurdun?
Ya bunu aslında bazen bir üst perdeden konuşuyormuşum gibi anlaşılıyor. Fakat maalesef artık müzikle ilgili o bir üst perdeye geçme zamanı. Çünkü o kadar pespaye şeyler izliyor ve duyuyorum ki çok üzgünüm. Bunların yanında benim yaptığım ya da benim standardımda insanların yaptığı şeylerin özel olmasını sağlamak gerçekten büyük bir yatırım ve bir ömür birikim gerektiriyor. Farkını anlatmak için ise müziği dinlemek yeterli.
Evet ama her kulak bunu anlayamıyor belli ki. Çünkü o sonuç olarak arz ve talep hikayesi giriyor devreye.
Aslında artık anlayabilirler.
Öyle mi?
Neden biliyor musunuz? Çünkü eskiden sevgili Melis şöyle bir şey vardı. Çok iyi kulaklıklar, çok iyi hoparlörler yoktu. Ve çok iyi bir repertuar dinleyebilecekleri bir alternatif sosyal medya mecraları da yoktu. Şimdi bir sürü müzik dinleme aplikasyonları var ve bu sayede de dünyada yapılmış olan en büyük prodüksiyonlara, en iyi soundlara ulaşılabiliyor ve her çocuğun elinde en kötü böyle 30-40-50 dolarlık kulaklıklar var ve bunların hepsi de hiç fena çalmıyor. Dolayısıyla artık yeni jenerasyonu haydi eller havaya falan gibi müziklerle kandırmak mümkün değil.
Ama o içeriden gelen bir donanım değil mi? Yani evet, ekipman olarak, teknoloji olarak muazzam bir durumdayız. Ama bir taraftan da içerideki boşluk dışarıya yansımıyor mu? Ya da doluluk, algılama yeteneği.
Ya tabii burada sosyoloji, kültürel durum ve statü gibi şeyler devreye giriyor. Fakat bu ayrımlara hiç girmeden bütünleştirici bir yerden baktığımda iyi müzik sahibini buluyor. Yani bunun çünkü çok daha başka şeyler söylemek istiyorum ama çok sert bir tarafı var. O sert tarafını hiç söylemek istemiyorum çünkü heves kırmak istemiyorum ama bu iş sadece para kazanmak ya da ünlü olmak için yapılacak kadar ucuz bir iş değil. Müzik başka bir şey. Yani bu işe beni boş verin. Ömrünü adamış onlarca, binlerce, yüzlerce, milyonlarca insan var. Ve yani bazı şeyleri biraz önce tekrarlamak istiyorum. Yani bu kadar pespaye hale gelmesi beni mutsuz ediyor. O yüzden en azından doğru düzgün, yani şu albümün 3,5 milyon dinlenmiş olması benim için muazzam bir rakam.
Muazzam. Çünkü ben bunu ne dinlensin diye, ne satsın diye, ne şu kadar tıklansın diye falan umurumda değildi. Ben iyi müzik yaptım.
Hiç böyle bir matematiği yok muydu en başından beri?
İnanın bunun hiç böyle bir matematiği ve beklentisi de yoktu. Yani bunu şimdi ikincisini yaparken de zaten yok. Hiçbir zamanda olmayacak ama şimdi benim profesyonel prodüktörlük hayatımı sürdürdüğüm noktada çalıştığım sanatçıların şarkılarının tutmasını sağlamak için bazı yaptığım kendi içinde formüller ve o güncel soundları yakalamanın bazı kuralları var tabii. Bugün ne yapmak gerekiyor? 2025 yılında bir şarkıcıyı öne çıkarabilmek için öncelikle kendinizin güncel olup olmadığını kontrol etmek gerekiyor. Ben güncel kalmaya çalışan bir ihtiyarım. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Güncel kalmaya çalışan ihtiyar. O zaman bir boomer değiliz. Öyle hissediyorum.
Yok yok, boomerlık, bak ayak seslerini duyuyorum. <laughs> Boomerlık yaklaşıyor. Çünkü bu tam biraz önceki ihtiyar bir şey, sorunlu adam konuşmasına benzettim kendimi.
Hayır, çünkü aslında hangi yaşta ve hangi meslekte konuğumu alırsam alayım sanata dair bu konuşmaları yaparken bir şeylerin, ya çünkü dünyanın hızlandığını ve dolayısıyla niteliksizleştiğini ister istemez konuşuyoruz. Ve bunun adı zannediyorum boomerlık değil, biraz gerçeği görmek ve onu yakalamakla ilgili bir şey.
Maalesef. Yani ben oradan bakmayan bir çocuğun ya da bir gencin bana boomer demesinden zevk alırım. Yani onun beni sevmesi beni daha çok yaralar, o müziği dinleyen birini.
Oo. <laughs> Evet, bir yandan da öyle gerçekten ama insanlar çok etkileşim içinde olan varlıklar ya, belki orada da bir alan açılır ve <laughs> öyle mi?
Etkileşemiyorum. Etkileşemiyorum. O yüzden yani ben buraya bir de televizyon programlarına ya da radyolara bir de çok zor gelebiliyorum zaten. Çünkü bazı fobik durumlarım da var. Böyle çok bulunduğum yerleri terk edemiyorum.
Evet, o yüzden kendimizi çok şanslı hissediyoruz efendim.
Estağfurullah.
Arte'de sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz Genco Arı ile birlikte. Ben şeyde kaldım, son attığımız KJ alt bandımız. Kendimi güncel tutmaya çalışan bir ihtiyarım. Şahane bir cümle. Bu arada biz anlaşmıştık, birbirimize sen diyecektik programdan önce.
Evet.
<laughs> Ama şimdi evet, şimdi ihtiyar deyince bir size döndüm ben bir şekilde.
Ben arada siz diyor olabilirim ama yani ihtiyar dediğim şimdi 20 yaşında gencecik beatmakerlar, prodüserler var. Onlara göre artık yaşlı sayılırım.
<laughs> Evet, bir yerden de tabii böyle bakınca.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Bu yerden de böyle bakınca beni terse düşürdünüz efendim.
Estağfurullah.
Sen diye başladım, o yüzden böyle bir intikam mı aldım? Hiç öyle değil gerçekten. Şimdi prodüktörü konuşurken ikincisiyle ilgili bir cümle duydum az önce. Onun ikincisi gelecek galiba, prodüktörün ikinci albümü.
Evet. Evet, repertuar ve besteler ve sanatçılar toparlanmaya başlandı biraz biraz.
Ve gelmiyor, isim söyleyemeyeceğiz galiba şu an.
Yok. Şimdilik değil.
Ama en az bu kadar sürprizli olacağına eminim.
Kim bilir, inşallah bu kadar sever herkes.
Bir de tabii bir taraftan da şöyle bir şey var. Şimdi biz albümü ismiyle müsemma prodüktör diyoruz ama şimdi izleyicimizin kafasında bu tam oturmuyor olabilir. Yani evet, bir prodüktör ne yapar kısmı belki biraz daha havada kalıyor. Çok önemli olduğunu biliyoruz fakat biraz havada hissediyoruz. Şimdi bir prodüktör bir şarkıyı, yani bir şarkı en başından en sonuna kadar bir prodüktörün katkısıyla nasıl bir noktaya geliyor? Bir prodüktör ne yapar Genco Bey? Genco. <laughs>
Ya ama artık değil mi? <laughs>
Tamam, böyle bir yerden devam ediyorum.
Öncelikle bu benim müziğin karanlık tarafı dediğim bir taraf var. Bu kavram karmaşasına mahal veren çok böyle büyük yapım şirketlerinin domine ettikleri ve kendilerini müzik prodüktörü ve prodüktör, yani yapımcı, executive producer denilen uygulayıcı yapımcı, bu terimlerin hepsi birbirine karışmış durumda. Şimdi ben izleyicileri de sıkmadan hemen şunu söyleyeyim. Prodüktör, bir müzik prodüktörü baştan aşağı bir şarkının ilk notasından son teslim anına kadarki süreçte o işin başından sonuna kadar sürdüren kişi. Tamam, ama bunlar neler? Prodüktör besteciye hangi şarkı hangi şarkıcıya uygun olduğuna karar veren, hangi sound'un kaydedileceğine, nasıl yapılacağına karar veren kişi. Tıpkı Quincy Jones ve Michael Jackson hikayesindeki gibi doğru şarkıları yapmak sadece yetmiyor. İyi bir prodüktör, bu arada bunu şöyle yüksek müzik falan gibi ayırmadan söylüyorum. Gerçek bir kompozitör olmak gerekiyor. Çünkü aranjman yazmak gerekiyor. Aranjman nedir? Çiçek aranjmanı değildir. Aranjman şöyle. Bu parçada davul çalınacak, bu parçada elektrik bas çalınacak, bu parçada akustik gitar çalınacak ve bunların notaları yazılacak. Hangi gitarla çalınacak? Çelik telli mi olacak? Hangi marka olacak? Bunlara kadar detaylarıyla uğraşılacak. Tüm bunların notalarını yazıp çalıp kaydeden, nasıl kaydedileceğini öngören, oradaki sound mühendislerini, ses mühendislerini yönlendiren, o aşamadan sonra mixing dediğimiz mixleme aşamasına gelip sonra da masterladığımız mastering aşamasına gelip buradan sonra ancak bir şarkı var olabiliyor. Fakat Tüm bu prosesi benim gerçek bir prodüktör olarak hayranlık duyabilmem için gerçekten Quincy Jones gibi donanımı olan birisi olması gerekiyor.
Yani Michael Jackson'ı Michael Jackson yapan aslında Quincy Jones. Böyle bir yerden mi?
Tabii ki ben Michael Jackson hayranı değilim. Ben Quincy Jones hayranı olduğum için Michael Jackson dinliyorum.
Ama tabii siz yani bu çok profesyonel bir nokta tabii ki.
Hayır, tabii ki Michael Jackson'ı sevmeyen hiç kimse olamaz ama oradaki çok başka bir yerden bakarak söylüyorum. Çünkü bu işin kitabını yazan adam ya.
Evet ya, bu arada biz de artık öyle bir taraftan bakabiliriz gerçekten çünkü işte o kadar yoğun ki şu an hayatlarımız ve o kadar fazla tüketiyoruz ki bir şarkıyı dinlemeye dahi mecalimiz yokken gerçekten bir prodüktörün nasıl bir katkıda bulunacağını birçoğumuz aklımıza getirmiyoruz yani. Böyle de bir gerçek var. Dolayısıyla işte teknoloji biraz bizi bu hale getiriyor. Biraz o zamansızlık ve tükenmişlik bu hale getiriyor. Daha doğrusu hızlı tüketme hali bu hale getiriyor.
Yani 30 küsür senelik kariyerim var ve yani nefret ediyorum böyle konuşmaktan ama 30 küsür seneyi şundan söylüyorum. Cep telefonumu elime aldım. Genco şarkı çıkartmış, bir parça yayınlamış. İlk 4 saniyede o 18 yaşındaki çocuğu dikkatini çektim çektim. Beğendi beğendi beğenmedi şöyle hadi abi canım. O 30 sene çöpe bitti.
Evet, öyle bir dünya.
Önemi yok yani onu 4 saniyede almaksa mesele, ben o 4 saniyede almaya çalışacak kişi değilim kendi adıma. Kendim bir şey üreteceksem ama diğer profesyonel taraftan zaten yaptığım şeyler dinleniyor. İşte tabiri caizse hit oluyor, tutuyor, ediyor filan gibi. Orası başka bir taraf ama kendime kaydedeceğim müzikte ilk 4 saniye kuralına sadık kalmıyorum.
Çünkü artık Genco Arı olduktan sonra böyle bir lüksü olmalı insanın diye düşünüyorum.
Aman efendim Genco Arı olmuşum da ne olmuş?
<laughs> Peki Genco Arı teknolojiye nasıl bakıyor? Biraz analog olduğumuzu zaten ipuçlarını verdik aradan önce.
<laughs> Şöyle, teknolojiyle aram çok iyidir. Çok iyidir.
O zaman yapay zekayla da iyidir.
Yapay zeka ile belli noktalarda iyi. Organik olamayan şeylerde müzikle ilgili kısmını karıştıramıyorum. Çünkü müzik insanların yani bir insan, her insanın kalbi nasıl farklı zamanlarda atıyor, nabzımız, bütün dolaşımımız, her şeyimiz anlık, özellikle caz müzisyenleri anlık bestecilik yaparlar. Yani improvizasyon dediğimiz soloculuk tabii ki dolayısıyla o günkü nabzınızın bile çaldığınız müzikte etkisi olacaktır.
Doğaçlamaya en açık alanlardan biri değil mi?
Bu böyle bir şey. Dolayısıyla kusurlardan kastettiğim şey şu: mükemmel bir matematikte değil, İnsani salınımlarda, yani yolda yürürken her zaman mükemmel yürüyemeyiz. Bazen ayağımız da takılabilir. Ve bu kayıtların bazılarında bazı detoneleri örneğin Sarah Vaughan bırakmıştır. Yani sakın elleme demiştir düzeltmek isteyenlere de. Bunun gibi örnekler var. Şimdi konu anladığım kadarıyla AI'ya gelecek, yapay zeka ile alakalı.
Ama merak ettim ne düşündüğünüzü, evet.
Şöyle, yapay zekaya hak edişlerle alakalı çok karşıyım öncelikle.
Nasıl yani hak edişler?
Çünkü bu kadar yıl insanların ürettiği müthiş müzikler ve emeklerden kırpıp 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 onlardan yama gibi bir şey çıkartıp ortaya, bunu da bir ürün olarak satıp ondan sonrasında bunu yani bir ekonomiye dönüştürmek bana doğru gelmiyor. Zaten buna müzik diyemem, sanat hiç diyemem.
Mesela şöyle bir röportajdan detay almıştım. İlginç geldi. Müziğin çok katı kuralları vardır ama artık çok yoruma açık hale geldi. Bahsettiğimiz böyle bir şey midir yoksa burada başka bir vurgu mu var?
Aslında katı kurallardan kastım şu. Müziğin ilk 20 yılını öğrenmesi çok zordur. Ve sonraki hayatınızın geri kalan kısmında da öğrendiklerinizi unutmanız gerekir.
<laughs> Ve bu daha da zordur.
Bu daha da zor. Dolayısıyla katı kurallardan kastım konservatif fikirler çok önemlidir. Ama sadece konservatif fikirlere bağlı kalınırsa bu sefer yaratıcı fikirler ortaya çıkmıyor. Yani AI bugüne kadar yapılmamış bir şey yapamaz. Çünkü yapılmış olan şeyleri tecrübe edebilerek ancak bir şeyler oluşturabiliyor.
Evet, aslında onun matematiksel bir dizaynını yaptığı için de durum böyle. Peki hayatın kavraması çok zor bir satranç oyunu olduğunu düşünüyorum kısmı bana bu konuştuklarımızla çok paralel geldi. Çünkü bir şeyleri bir süreye kadar biriktirmek ve sonra onları unutma hali aslında insan paradoksu bence. Dolayısıyla böyle bir yerden mi bakıyoruz buna?
Kesinlikle. Ben satranç oyunundaki fili çok severim. Dolayısıyla kendimle müsemma.
Neden fil?
<laughs>
<laughs> Bunun başka bir açıklaması da vardır diye düşünüyorum.
Fil, satranç bilenler anlasın bari sadece bunu. Filin hamleleri benim çok hoşuma gider. Ve buradaki satrançta da satrançı oynamak ya da satrançın bir galibiyeti yarışması olabileceğini düşünmediğim bir şey. Ben satranç düşünmek diye tarif ederim onu. Satranç oynuyorum yerine satranç düşünüyorum diye bakıyorum. Dolayısıyla müzik yapıyorum da diyemiyorum. Müzik düşünüyorum, müziği hissetmeye çalışıyorum. Müziğin içindeki bir zerre olmaya çalışıyorum. Fakat iddialı bir zerre olmaktansa hakiki bir zerre olmayı tercih ederim.
Yorulmuyor musunuz?
Yoruluyorum.
Hakiki bir zerre olmak yorucudur, sancılıdır diye düşünüyorum.
Yani birçok insana göre çok sevimsiz taraflarım elbette var bir yandan da.
Hepimizin aslında öyle tabii bir yandan.
<clears throat> Affedersiniz. Çünkü çok fazla disiplin.
Çok fazla detay ve çok fazla düşünmek gerektiriyor. Yani ekibimi düşünmem gerekiyor, stüdyodaki her şey çok büyük detay ve bir sanatçı bana geldiğinde ben sadece şarkısını yapıp ekonomik olarak hayatımı sürdürebilecek birisi değilim. O insanın adının soyadının sorumluluğunu alarak o işe girmem lazım. Ya bana gelen birçok şarkıcı şunu bilir, hepsi de yani izleyenler de şahittir. Sen paranı boşuna harcama.
Çalışmıyorsunuz.
Çalışmıyorum. Ya da mesela çok harika iyi bir insandır filan, ben onu açık açık anlatırım, uzun uzun da anlatırım, zaman da ayırırım, hiç önemli değil. Neden yapmaması gerektiğini, çünkü bu paraların kolay kazanılamadığını, hayatı boyunca ünlü olmaya çalışmanın ne kadar manasız olduğunu, çünkü bugün artık kasap da ünlü. Yani herkesin ünlü olduğu bir şey. Şu anda bence ünsüz olmak daha marifet gibi oldu.
Evet. Artık herkes 15 saniyeliğine ünlü. Nasıl bir cümleydi o?
Ve buna benzer bir şey.
Buna benzer bir cümleydi, evet.
Fakat dediğim gibi yani bütün hesaplarda mavi tiklerimiz var.
Gerçekten öyle bir dönemdeyiz.
Yani herkes çok önemli biri herhalde. Yani biz anlamıyoruz herhalde.
Evet, gerçekten öyle. Herkes mavi tikle çünkü kendimizi daha kıymetli ve daha değerli hissediyoruz. Hikaye biraz buna dönmüş durumda. O da şöyle bir şey galiba. Pop artık sadece müzik değil, bir yaşam biçimi. Röportajlardan çok fazla kopya çektim.
Çok fena.
Çünkü bunlar çok şahane cümleler.
Ben
Çünkü aslında bence başladığımız yerden programı bitirmek üzereyiz. Konuştuğumuz her şey müziğe dair de hayata dair de gerçekten bu cümlenin içinde gizli diye düşünüyorum. Yani sizin anlattığınız bu hikayede de öyle.
müthiş nokta atışı bana sorarsan. Ve çok teşekkür ederim bu konuyu tekrar açtığın için.
Değil mi?
Yani ben pop'un bir müzik olduğuna hiçbir zaman inanmadım. Yani pop ne demektir? Popüler olan, güncel olan, çabuk tüketilen şudur budur. Pop gerçekten yaşanıyor şu anda. Yani bütün ilişkiler de pop. Hayata bakış açısı pop. Dili kullanış biçimimiz pop. İnsanlarla iletişimimiz pop. Bugün seninle burada diyalog halindeyim. Bir daha tabiri caizse birbirimizle bir iş yapana kadar 20 yıl aklıma gelmediğinde şurada sana gösterdiğim samimiyetin sahteliği de pop. Dolayısıyla ya mesafeliyim ya çok seviyorum. Çok seviyorsam hayatımın her yerinde, değilse de hayatımın hiçbir yerinde. Tıpkı müziği de bunun gibi yapıyorum.
Bu çizgiler maalesef bu kadar keskin değil artık hayatta. Hakikaten hep birbirinin içine geçmiş ve roller yumağı.
Bu arada kural da değil, böyle olsun da istemem ama samimiyetsizlik varsa bu müziğe de yansıdı.
Elbette, elbette ama gerçek bir şey için.
Dolayısıyla yaşanlar artık pop.
Tamam peki yönetmenim, sohbetimiz çok güzel gidiyor. Bitirmek istemedim. Tamam yönetmenim, süremiz bitmiş.
Bugün çok mutlu oldum. Çok mutlu ettiniz beni geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben de öyle.
Senle başladık, senle bitirelim.
Yaşlı olduğumu sürekli hatırlatma, ne olur mu?
Hiç, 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 hiç. Ben hiç öyle bir yerden başlamamıştım efendim. Hiç, hiç, hiç öyle bir yerde değildik.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok kıymetli.
Bütün ekibinize çok teşekkür ederim. Çok zarif ağırladınız. Hepinize çok mersi.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bugün gerçekten şahane bir ismi ağırladık. Ünvanlarını şu an saysam yönetmenim bana iyice kızacak ama Genco Arı demek yeterli zaten. Yarın art-e'de tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.